Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doll Yorumlama 3'ü çekeceğiz. Şimdi ziyaretçi defterimden yorumlar çekeceğim ama gördüğünüz gibi yorum gelmiş ama yeni olduğu için bunları ilk önce bunları yorumlayacağız. Biraz düzgün yazamadım ama neyse. Şimdi Su Zeynep 222'ni yorumlayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda karşımızda çok güzel bir doll görüyoruz. Yani süper ya. Harika. Enfes. Güzel, beğendim. Bir dakika, biraz yakınlaştırmak istiyorum. Kombinini beğendim. Bir dakika. Altına ne giymişti? Evet. Biraz beyaz olsaydı olurmuş ama bu da uyumlu yani. Arkadaşlar dolu çok güzel. Maske yüzünde maske yok ya da varsa da çok gözükmüyor yani. Maskesi olsaymış çok daha güzel olurmuş ama böyle de bir kural yok ki herkesin maskesi olmalı. Güzel, 5'te 5. Diğer kullanıcımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yine karşımızda güzel bir doll var. Ama ben biraz anlamadım. Yani bu tatlı tip mi, ciddi tip mi? Ciddi tipe de benziyor, tatlı tipe de benziyor. Şimdi arada kaldım. Neyse ama yine de beğendim. Yani yüzü çok güzel. Şimdi kombinine bakmak istiyorum. Kombinini sanki biraz beğenmedim. Evet. Üstü biraz sanki olmamış arkadaşlar. Ben buna bir üst ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane kombin yaptım ve bana bir mesaj gelmiş. Yeni video ne zaman gelir? Ben şu anda videonu çekiyorum. Ya akşam ya da yarın YouTube'a koyarım. Kız yazmış arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Kız çok yoruluyor. Gerçekten çok yoruluyorum. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bir tane de yazmış. Video ne zaman gelir? Video akşam ya da yarın gelir. Böyle bir tane kombin yaptım arkadaşlar. Bence güzel oldu. Yani biraz aslında beğenmedim <laughs> kendim. Neden bilmiyorum. Sanki birazcık şu dövmeni biraz bir dakika. Şurada bir tane dövme var. Şu dövmeni şuralara bir yere getirip Yok ya, güzel olmuyor. Neyse arkadaşlar, yerinde kalsın en iyisi o. Ben biraz dağıttım. Ben diğer kullanıcıya geçiyorum. Siz bekleyin burada. Evet arkadaşlar, şu anki kullanıcımız bir erkek kullanıcı. Şimdi buna bakalım. Kombinini beğendim. Ama şu olmamış ya. Elini olmamış. Şu da şöyle böyle düzeltsek. Şöyle şu yanında küçültüp birazcık da küçültecek, şöyle dursa daha güzel olurmuş. El sallıyor bize. Merhaba. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi bu arkadaşımızın yüz hatlarına bakmak istiyorum. Kaşın çok yukarıda olmuş. Geri kalan iyi. İyi, beğendim. Diğer kullanıcımıza geçelim. Şu köpek çok güzel. Evet arkadaşlar, şu anda Stardoll Demet 8 kullanıcısını yorumluyoruz. Bu ne? Bu ne? Yılan yüzünü sancmış ve yüzünden kan akıyor. Ya böyle şeyler yapmayın ya. Bir dakika. Şu gözün neden kapalı? Bu ne? Kafasındaki A harfini demiyorum bile. Neyse, o oluyor bazen bize. Böyle açalım biraz. Şöyle daha güzel bence. Şunu da çıkartalım. Evet. Tipin harika. Güzel. Yüzündeki şu falan iyi yani. Karnında bir tane yine dövme var. Evet. Sana bakarsak güzel ama tulumun üzerinden şu olmamış. Ama güzel. Şu dövme uymamış buraya. Neyse, diğer arkadaşımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda EYLKBI kullanıcısının evindeyiz ama kullanıcıyı bulamıyoruz. Nerede? Bakın, evet. Ya saçları çok tatlıymış. Arkadaşlar saçlarını çok beğendim. Çok sevdim. Harika. Şöyle bir kombine bakmak istiyorum. Şu elbise çok sevdiğim bir elbise olduğu için beğeneceğimi garantili yani. Harika, beğendim. Telefon olmasaymış iyi olurmuş. Harika, beğendim. Diğer kullanıcıya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda Zilan Zilan 23. Yani benim Ziloş'umun su içindeyiz. Arkadaşlar şurada bir tane bir şey gördüm. Bakın göstereyim. Yasemen. Bak. Yasemin değil. Evet arkadaşlar, isim Yasemen. Yasemin değil. Lütfen ismimi söylerken doğru söyleyin. Ha, tipi harika. Baka baka kalıyoruz işte. Ne yapalım? Yazık biz.
Böyle bir tane kız görüyoruz. Neden aşık olmayalım ki? Neyse arkadaşlar, fazla boş yaptık. Kombini iyi, güzel, harika, süper. Ama ayakkabı olmamış. Yani olmamış. Ama o kadar da kötü gözükmüyor. Harika, harika, harika. Süper. Diğer kullanıcımıza geçelim. Dur, 5'te 5 oylamayı unuttum. Evet, 5'te 5. Evet arkadaşlar, şu anda Sudecik bir kullanıcısının suite'indeyiz. İsmi Nursena'ymış. Nursena'cığım. Böyle bakıyoruz sana. Tipin ciddi tip. Saçını biraz beğenmedim. Aslında biraz ünlü saç galiba. Bilmiyorum, beğenmedim. Kombinin harika. Süper. Kombinini beğendim. Çok beğendim. Suite'ine gelirsek. Suite'in. Evet. Bu suite'e bu kız sahip. Ya süper. Ama buraları doldurmamışsın. Boş kalmış. Herhalde zamanın yetmedi. Yani 22 yaşındasın. Zor yetiştirebiliyorsun. Neyse, 5'te 5'imizi verip diğer kullanıcımıza geçebiliriz. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Nereden? Yani bir ay öncesinin yorumlarına bakıyorum. Bunun içinde bir 5 kere 6'ya gelmek için bir 5 kere tıklıyorum. Lütfen siz de kanalıma abone olun da bu zahmetimi, bu yorulmamın karşılığını ödeyin canlarım benim. Evet arkadaşlar, şu an Zara alttan hat 09'dayız. İsmi Zeynep'miş galiba. Kombine bayıldım. Süper, harika. Tipin dersen zaten tipin güzel. Bakmama gerek yok. Söylememe, yorumlamama gerek yok. Diğer kullanıcımıza geçiyoruz ve videomuzu sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda son kullanıcımız Dilara 8. Dilara 8. Arkadaşlar tipine bir bakıyorum. Tipi ciddi tip. Kaşları sanki biraz yukarıda olmuş ama güzel, beğendim. Kombini güzel ama ayakkabı sanki olmamış. O da o kadar belirli değil. Yani güzelsin. 5'te 5 veriyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.